Evet millet. Bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. JetAudio Plus'ta klasör değiştirme, S D kart ve dahili depolama arasında geçiş yapma, e, cihaz ortamı ve bulut oynatıcı arasında geçiş yapma nasıl olur? Onları uygulayacağız. Uygulamaya geçelim.
Ana sayfa düğüm. Sistem başlatıcı. Alt search.
Ekranımıza bir bakalım.
Ekran karartma devre dışı.
Ekran karartmayı açmıştık biz.
Çark çevir gerçek. Q Go. WhatsApp. Çark çevir gerçek. JetAudio artı.
JetAudio artıya giriyoruz.
JetAudio. Oynat duraklat.
Evet.
JetAudio artı düğme.
Öncelikle belirteyim. Burada e, başta, en başta buraya dikkat edelim.
Müzik. JetAudio artı düğme.
Seçmiş olduğunuz veya seçeceğiniz klasörün e, sağında en başta JetAudio
Müzik. JetAudio artı düğme.
JetAudio artı diye bir tuş bulunur. Ya da siz JetAudio Basic sürümünü kullanıyorsanız JetAudio düğme diye bir tuş bulunur. Bu tuşa tıkladığımızda e, JetAudio düğme diyor. Ben JetAudio Plus kullandığım için JetAudio artı düğme diyor bende. Tekrar belirteyim. JetAudio Plus'ın e, Play Store resmi sürümünü kullanıyorum ben. E, devam ediyoruz.
JetAudio.
JetAudio.
Bir sanatçılar. İki albümler. Üç şarkılar. Dört klasörler. Beş çalma listeleri. Beş çalma listeleri. Altı türler.
Evet. E, sıralanan öğeleri anlatımı dinleyince duyarsınız.
Yedi A bulut.
Burada her şey var. Sanatçılar, işte çalma listeleri, klasörler vesaire her şey bulunuyor burada. Biz şimdi ne yapacağız? Ee, biz şunu yapacağız. Biz e, JetAudio e, JetAudio Plus'ta e, S D kart ve depolama arasında geçişi e, şöyle göstereceğiz. Çıkalım buradan.
Geçersiz. on satın al. dokuz tercihler. Geçersiz.
Evet.
beş çalma listeleri. dört kılıp. üç şarkılar. sıfır.
Klasörlere girdik. Şu an klasörlerdeyiz. Klasörlere girmemiz gerekiyor. Bu işlemi uygulamamız için.
JetAudio artı düğme.
Burada JetAudio artı düğmesine ben basmayacağım. Ee, siz dilerseniz JetAudio artı düğmesini JetAudio Basic ve Plus kullananlar için, JetAudio artı düğmesine görenler bunu üç nokta gibi görürler. üç nokta veya üç çizgi gibi görürler. Burada JetAudio artı düğme diye okunuyor. Ben JetAudio Plus kullandığım için böyle okunuyor. Ee, JetAudio Basic sürümü kullanıcıları, sizde JetAudio düğme diye de okunabilir. Tekrar edeyim. Biz burada hafıza kartı, e, burada aynı zamanda şu an cihazın ortamındayız. Cihazın dosyalarındayız. Benim burada da işte e, birkaç adet şarkım, e, indirdiğim şarkım mevcut. Evet. Devam ediyoruz. Benim burada da işte indirdiğim birkaç adet şarkı mevcut. Şöyle daha devam edelim.
sıfır. beş dosya altı saat, otuz sekiz dakika, elli bir saniye. Ara. Seç. Diğer seçenekler düğme.
Bu değil. Diğer seçenekler tuşunu kullanacağız ki görenler bunu yine üç çizgi gibi ya da üç nokta gibi görebilirler. Ekran okuyucu diğer seçenekler diye okuyor, tıklıyoruz.
bir tümü.
Tümü.
iki tümünü karıştır.
Tümü ve tümünü karıştır düğmelerinin yanı sıra sıralama.
üç sıralama. dört müzik klasörüne git.
Giden JetAudio Plus'ı kullandığımda JetAudio Plus'ın e, dokuzuncu yirmi nokta pardon dokuzuncu iki iki sürümünde e, Bu düğmeye tıkladığımda Go to Music Folder diye okunuyordu. Go to Music Folder. O zaman JetAudio Plus'ın dili İngilizceydi ki bende o sürüm hala mevcut ve ben o sürümün A P K dosyasını hala barındırmaktayım. Ee, bazı düşük sürümlü cihazlarda kullanmak için Android beş, dört, Android altı gibi cihazlarda kullanmak için ben o düşük sürümü hala barındırıyorum. Evet, devam ediyoruz. Müzik klasörüne git düğmesinin yanı sıra bakalım düğmeler var mı?
beş ses efektleri.
Ses efektleri, tercihler, hızlı ayarlar, çıkış var.
altı tercihler. yedi hızlı ayarlar. sekiz çıkış.
Bu kısa yolla buradan çıkış da yapabiliriz.
altı, beş ses, dört müzik klasörüne git.
Müzik klasörüne bir gidelim.
Müzik klasörüne git. bir ve üç arası öğeler gösteriliyor. Top. Müzik klasörüne git.
Evet. Burada bize uyarı gibi bir e, menü geldi. E, malum e, Jieshuo'da VoiceOver ses efektlerini kullanıyoruz ki ben eski bir Apple iPhone kullanıcısı olarak bu VoiceOver, VoiceOver ses efektlerinde uyarı tonunun nasıl olduğunu biliyorum. Ee, hani bir düğmeye tıklayınca uyarı e, önümüze çıkar. Nasıl bir ton oynatılıyordu ben bunu biliyorum. Neyse, devam ediyoruz. Konu dağılmasın. Evet.
bir Storage emulated eğik çizgi sıfır eğik çizgi müzik.
Storage Emulated sıfır müzik. Yani depolama sıfır müzik diyor. Ee, herhalde bu varsayılan depolama sıfır müzik olacak. Yani o şekilde okunuyor.
iki Storage emulated eğik çizgi sıfır.
Ee, Storage Emulated sıfır müzik ve Storage Emulated sıfır var.
üç Storage altmış beş, otuz iki, altmış iki, altmış iki.
Storage altmış beş otuz iki, bakalım bir daha okutalım şunu.
iki, üç Storage altmış beş, otuz iki, altmış iki, altmış iki.
Storage altmış beş otuz iki altmış iki altmış iki bu e, cihazda bulunan SanDisk Ultra yüz megabayt bölü saniye hafıza kartı. Evet. Ben buna tıklamıyorum.
Ee, benim derdim burada bunların arasında nasıl geçiş yapılır göstermek idi. Biz bulut oynatıcı, biz buluta geçiş yapacağız şimdi burada.
iki. bir, müzik klasörüne git. bir stop. Diğer seçenekler düğme. bir. bir ve iki Audio Lab. beş dosya. Hol. üç K. otuz altı dosya. iki saat. yirmi dokuz dakika. otuz iki saniye. Ana sayfa düğme. JetAudio artı düğme. dokuz tercihler. Geçersiz. yedi A bulut. A bulut.
Evet millet. Burada e, kaydı bitiriyoruz yavaş yavaş.
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı. JetAudio var. Son kullanım. Jet Jet S C R bir ve başla düğme.
Bugünkü konumuzda JetAudio Plus uygulamasında S D kart, cihazın dahili depolaması, e, bulut depolamalar bölümün bölümünün arasında nasıl geçiş yapabiliriz? Bu bölümlere nasıl gidebiliriz? Onu detaylıca uygulamak idi. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Boşluk. Başla düğme.